Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba, kanalıma Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Oluyor. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog dışında farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Ne kutusu açıyoruz? Yaklaşık iki yıldır falan üyesi olduğum Denebunu sonunda bana ücretsiz kutu gönderdi. Evet. Şimdi içeriğini bilmiyormuş gibi sizinle birlikte kutunun açılımını yapacağız. Bu dün geldi. Dün açmadım video çekeceğim diye. Bunun birazcık mortu çıkmış olarak tahmin ediyorum. Çünkü yamulmuş falan. Ben yanlardan sıkıp düzeltmeye çalıştım ama. Evet, içinde ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum. <laughs> Aslında içinde ne olduğunu yazmışlar. Bu hoş bir şey değil bence. Çünkü sürpriz olması daha güzel olurdu. Ha, belki fazla beklentiye girmeyelim diye de öyle yapmış olabilirler. Fakat ben öyle daha mutlu oluyorum. Mesela albüm aldığımda da albümün içeriklerini böyle detay olarak kesinlikle incelemiyorum. Elime gelip ben içine açıp bakana kadar. Böyle değişik huylarım var. Ne yapacaksınız yani? Evet, hazır mıyız? İlk önce şuradan. Aslında benim maket bıçağım var. Adım Mak. Onu da kesecektim ama anahtarlığa bağlı çıkarmaya üşendim. Çok takır tukur ses olur diye şey yapmak istemedim. Ha, evet, dediğim gibi bunun cırtı çıkmış birazcık. Buradan da reklamlarını yapıyorum aslında. Yani göndermek isterseniz ürünlerinizden falan. Hayır demem. Evet, şöyle bir kutumuz var. Birazcık böyle ezilmiş. Fakat önemli değil. Nereden açılıyorsun acaba? Evet, buraya bant koymuşlar. Şuradan hemen. Evet, içeriğini şöyle göstereyim size. Evet, şimdi öncelikli olarak bir adet doğal nane ve aloe vera özü içeren küçük bir diş macunumuz var. Böyle. Seyahat tipi. O yüzden bunlar güzel, kullanışlı. Şuraya koyayım. En son masayı çekerim böyle. Bakmadan alacağım. Kahvelerimiz var. Hepsinden farklı birer tane. Aslında böyle ürün yerleştirme yapıyorum. Ama markaları görmemiş gibi yapın. Ben önerdiğim için değil, çıktığı için gösteriyorum. Her neyse. Evet, elimize atıyoruz ve <gasps> şimdi şöyle ki, evet, içinden ne çıkacağını biliyorum. <laughs> Tabii bazılarını bilmiyorum. Ama mesela bunu görünce çok sevinmiştim. Çünkü dedim ki, çünkü beyaz çikolatalı. Beyaz çikolata dünyadaki en mükemmel şeylerden birisi. Hindistan cevizi, beyaz çikolata, ananas. Üçü de mükemmel şeyler. Daha fazla mükemmel şey var ama bunlar ekstra ekstra mükemmel benim hayatımda. Ama beyaz çikolata gerçekten, beyaz çikolata, Hindistan cevizi sevmeyen ne insan... Hadi diyeyim tamam. Zevkler ve renkler tartışılmaz arkadaşlar. İnsanları sevdiği şeylere göre yargılamayın. Neyse, evet, buna çok sevindim. Küçüklerden devam edelim.
Evet. Şimdi şöyle ki bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu an ayıplıyor olabilirsiniz beni. Ama yüzle ilgili bir şey işte. <laughs> Şöyle bir şeyimiz var. Netliyor musun? Bilmiyorum, tam iki tane varmış bundan. Aynısından bir tane daha var. Sıradaki ürünümüz. Aa, çıkma. En çok buna sevindim galiba. Tam Ankara'nın nefes kesici <laughs> kuru kışıyla karşı karşıyayken bu önemli bir detay. Evet, bu güzel bir şey. En çok buna sevinmiştim. Evet, sıradaki ürünümüz bir tane saç bakım maskemiz var. Argan yağlı. Daha önce hiç saç bakım maskesi denemedim. Bu denemem için bir işaret olabilir. Saçımın hep kuruluğundan şikayetçiyim çünkü. Evet, deneyelim. Evet, bunu deneyelim. Hmm. Oh, yani. Okay, galiba sona yaklaşıyoruz. Oo. Evet, kesinlikle denebunu kutusundan çıkacağını tahmin edebileceğiniz mükemmel harika bir ürünle karşınızdayım şimdi. Tavuk çeşnisi. Denebunu deyince herkesin aklına gelen ilk şey tavuk çeşnisi. Tamam, özür dilerim ama yani, dene, yani insanlar bu kutuyu söylediğinde aklına bu gelmiyor. Hadi kahve ve çikolata neyse. Evet, bir tane tavuk çeşnimiz var. Bir tane de et çeşnimizin olması gerekiyor. Şöyle. Evet, bir adet de et çeşnimiz var. Peki. Sıradakine geçiyoruz şimdi. İçinde kağıtlar var. Teşekkür kağıdı mı ne bunlar? Tamam, ödül kazanmak için ben yine buna katılacağım. Neden katılmayayım çünkü? Size bir anımı anlatayım. Lise ikinci sınıftayken ben bir çekilişe katıldım. Ben her zaman çekilişlere katılıyordum zaten, çıkmıyordu. Katıldım çekilişe. Fotoğraf makinesi, şu Fuji'ler var ya, onların çekilişiydi. Ondan sonra ben katıldım ona. Instagram hesabınızda falan paylaşmanız gerekiyordu. Sonra okuldan geldiğimde uyuma gibi bir huyum vardı o zamanlar. Uyuyakalıyordum gerçi, isteyerek uyumuyordum ama, ama uyandım. Telefonuma bildirim gelmiş. Baktım. Kazananlar arasında ismim vardı. Anlam veremedim. <laughs> Gittim anneme gösterdim. Anne burada ne yazıyor? Kazanmış. Nasıl yani? Sadece kamera değil. Kamerası, çantası, yanında bir tane de ruj gönderdiler. Mükemmeldi. Neyse. Ondan sonra aradan biraz zaman geçti. Ben yine bir çekilişe katıldım. Bu sefer de ruj seti kazandım. <laughs> Ondan sonra bir daha zaman geçti ve ben bir daha çekilişe katıldım. O çekilişte de yine ruj çekilişiydi. Ve favori rujunuzu yazıyorsunuz. Onu gönderiyorlar. Tabii ben o zamanlar çok hani makyajda bir şey. Şimdi de zaten hani favori ruj markanı söyle deseniz söyleyemem. O zamanlar da ne bileyim katılmış olmak için baktım üstteki yorumu kopyala yapıştır yapmıştım. Onu da kazandım. Yani değişik bir renk. <laughs> Belki bir gün gösteririm. Ondan sonra sınıftaki canım mükemmel harika arkadaşlarımın nazarı değdiğine inanıyorum ki o zaman bir tane çekiliş kazanamadım. Evet, bu da böyle üzücü bir anı.
Teşekkürler. Umarım geri döner şansım. <laughs> Lütfen. Lütfen. Devam ediyorum. Zaten bir tane ürünümüz kalmış. Neyse ilk önce bunlara bakalım. Ben size demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar kelimesi de değişik geliyor aslında. Ben size demiştim canlarım. Ben size demiştim. Ben size demiştim. <laughs> Siz sizsiniz. Ben benim. Evet. Arkadaşlar demeyeceğim. Arkadaşları sevmiyorum. Arkadaşlar kelimesini. Değişik geliyor. Evet, o temizleme jeliymiş. Sen temizleme jelisin. Teşekkürler. Evet, bir kağıdımız daha var. Sonra bir, <laughs> bir ürün kaldı. Evet, bu da diğerinin. Bize bunu gönderdiler. Bir de bu varmış. Evet. E, kamu spotumuz da var. Her videomda bir kamu spotu yapmaya karar verdim. En sonki vlogumda hayvanları besleyin demiştim. Bugün de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar değil. Dostlarım. <laughs> Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Takipçilerim canım. Sevgili harika mükemmel takipçilerim. Zaten bu kanaldaysanız mükemmel insan vasfına ulaşmışsınızdır yani. Çünkü benim kanalımdasınız. Evet. Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın sevgili takipçilerim. Günde en az iki kere. Özellikle yatmadan önce. Dışarı çıkmadan önce de lütfen. <laughs> Lütfen. Maske takanlar vardır belki aranızda benim gibi hala. Ama siz de fırçalayın. Çünkü sadece dışarıya yapmıyorsunuz. Şimdi şöyle ki, onu da söyleyeceğim. Şimdi diyorlar ya hani makyaj yapıyorsun. Mesela okula gittin, tamam mı? Eve gideceksin. Oradan bir yere gitmeyeceksin. Geri döneceksin. Diyorlar ki niye makyaj yaptın? Eve gitmiyor musun? Evet, eve gidiyorum. Ama yani insanlar kendileri için de süslenebilir. Kendileri için de makyaj yapabilir. Yani ben e, koronanın ilk başlangıcında da maskenin altına ruj süren bir insandım. Yani ki maskemi o zamanlar hiç çıkarmıyordum dışarıdayken. Tek takıyordum. Sonra ikiye çıkardım. Sonra üçe çıkardım. Sonra tekrar ikiye düşürdüm. Baktım nefes alamıyorum. Sonra bire <laughs> şu an bir kat takıyorum. Ama ben rujumu sürüyordum yine içine. Çünkü neden sürmeyeyim? Çünkü kendime süsleniyorum ben. Arkadaş, sevgili takipçilerim. Siz de eğer böyle yorumlar yapıyorsanız yapmayın. İnsanlar kendilerine de süslenebilir. Ki bu daha güzel bir şey. İnsanlar kendilerini mutlu etmek için farklı şeyler yapabilirler. Ve bu diğer insanları zerre ama zerre kadar ilgilendirmez. Herkes kendi hayatına baksın lütfen. <laughs> Teşekkürler. Bu da diğer bir kamu spotum. Herkesin hayatına kimse karışamaz. <laughs> Zevkler ve renkler tartışılmaz. Kimseyi zevkine ve rengine ya da sevdiği bir şeye göre yargılayamazsınız. Bu doğru bir şey değil. Neyse, evet. Sohbet ettikten sonra son ürünümüz. Bu eyeliner olması lazım. Eyeliner mı, dip liner mı? Eyeliner. Evet, bir adet eyelinerımız var. Bakalım bakalım nasılmış. Ya bunları açılmaması için yapıyorsunuz değil mi? Yani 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 yani.
Two thousand years later.
Teşekkürler. Yapıyoruz. Bir adet asansörlü duvarı elim olarak kullanaraktan <laughs> eyelinerımız var. Evet. Ve bitti. Mutsuzum şu an. Evet, biliyordum içinden çıkacakları ama her güzel şeyin bir sonu var. Kutunun deseni çok güzel. Rengi çok güzel. Bu rengi de çok seviyorum. Bugün de konsepti mor. Bakın makyajım da görüyor musunuz makyajımı? Üstünün maması da mor. Ve arkada mükemmel harika hediye çizimim de var. Çok sevgili saygıdeğer arkadaşım yaptı. Teşekkürler. Onun da reklamını yapayım. İlerleyen zamanlarda iş hayatına geçiş yaptığında bu reklamlar önemli olacak. Ben de ne yapıyorum? Ben de kil yapıyorum. Arkadaşlarımınkini yaptım ama son rötuşları kaldı. Onları bitirmeyi düşünüyorum bugün. Bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bugün ayın yirmi ikisi galiba. Evet, bugün ayın yirmi ikisi. <laughs> Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki. <gasps> Ne güzel olmuş. Her neyse. <laughs> Bugün hafta sonu, cumartesi. Normalde benim İngilizce kursum var hafta sonları. Hafta içi her gün okula gidiyorum. Ayrıyetten açık öğretime de yazıldım. Yoruluyorum. Özellikle yol beni çok yoruyor. Fakat sınav zamanı göreceğim ben kendime. Teşekkür ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Bu dönem benim kendi bölümümde gördüğüm dersler hep birinci sınıfta, şu an üçüncü sınıfım. Birinci sınıfta gördüğüm dersler. Yani aynı konular. Onları tekrar görüyorum. Bu bana avantaj sağlayabilir. Ayrıca açık öğretimde yazıldığım bölümün konuları da bizim konularla aynı. Eşdeğer. Sadece canlının çeşidi farklı. O yüzden halledebileceğimi düşünüyorum inşallah. Amin. <laughs> Diyorum ki sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün ve gücün var ve sevgin de var. <gasps> Unutmuşum. Ben bunu herkese söylüyordum. Körelmişiz. Bunda da körelmişiz. Her şeyde köreliyoruz. Yeter artık. Her neyse, evet. Başka bir şey söyleyecek miyim? O. Arkamda süt kutusu <laughs> gözüküyormuş. Az önce baktım videoyu nereye kadar çekmiş diye. O neden orada? Ben ondan bir şey yapacağım kendim için. Yine kendim için. Kendimi motive etmek ve başarılı olduğumu görmek için. Kendime haksızlık etmeyeyim diye. Belki <laughs> bir faydası olur bu böyle hissetmeme. Umarım başarılı olurum. Bir de böyle düşünenler olduğunda onlara çok güzel tavsiyeler verebiliyorum. Hani motive edebiliyorum. Ama iş <laughs> kendime geldiğinde yani diyorlar ya terzi kendi söküğünü dikemez diye, tam olarak onu yaşıyorum. Zaten bütün arkadaşlarıma tavsiye veririm. Dinlerim. İyi bir dinleyici olduğumu düşünüyorum. Tavsiyelerim de iyi bence. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlarım bu konuda ne düşünüyor fakat dediğim gibi onların sorunlarına çözüm bulurken Kolay bir şekilde yardım ederken kendi sorunlarıma çözüm bulmakta zorlanıyorum. Kendimi dışarıya açmayı seven bir insan değilim. Açmaya çalışıyorum her şeyi. Umarım başarılı olurum. Ama siz benim yaptığımı yapmayın. İçinizden ne geliyorsa onu yapın dersem de birazcık fazla söylemiş olurum. Derdinizi paylaşın. Güvendiklerinizle paylaşın. Yazarak, bir defterle paylaşın. Ne bileyim, bir kitapla paylaşın. Aynaya geçin, kendi kendinize konuşun. Ama derdinizi başkalarıyla paylaşırsanız o derde çözüm bulmak ya da o derdin sizin üstünüzde yarattığı yük hafifliyor bir nebze de olsa. Dediğim gibi siz yapmayın benim gibi. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Paylaşın insanlarla dertlerinizi ki derdinize çözüm bulmak daha kolay olsun. Evet, konu nereden nereye geldi? Alt tarafı bir kutu açtık ama sohbet ettik. Videoyu sever misiniz bilmiyorum. Biraz fazla konuştum galiba. Hani fazla bir şey de göstermedim. Umarım muhabbetimi de sevmişsinizdir. <laughs> Ben böyle konuşunca rahatlıyorum açıkçası. Hani sevseniz de <laughs> sevmeseniz de özür dilerim ama kendime faydalı bir şey de yapmış oldum birazcık. Ama sizleri de unutmuyorum. Artık daha sık video atmaya çalışacağım. İlk defa galiba bir videoma son çekiyorum. Hayır. Brownie videoma da çekmiştim. Onu da sonradan çekmiştim. Videoyu çektiğimi yine çekmeyi unutmuştum. Bu sefer unutmuyorum ve bir son çekiyorum. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım neşelenmişsinizdir. Umarım tavsiyelerimi uygularsınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videolar gelsin mi? Gelecek. <laughs> Bilmiyorum. Belki denebunu bu videomu görür ve bana bir kutu daha gönderme şeyinde bulunur. Hiç sanmıyorum. Her neyse. Yine böyle değişik video tarzları denemeye çalışacağım. Sadece vlog değil. Vlog çekmek çok eğlenceli. Editlemesi de eğlenceli. Telefon alan olsa güzel aslında. İlk defa böyle bir video editleyeceğim. Oturarak çektiğim ilk video. Evet, dediğim gibi farklı farklı tarzlarda videolar çekmeye çalışacağım. İlk videomda da dediğim gibi eski YouTube Türkiye nasılsa o zamanlar nasıl videolar çekiliyorsa öyle videolar çekmeye, yani o konsepte videolar çekmeye çalışacağım. Konuklarım olur belki arkadaşlarımdan. Gelmek isteyen olursa onları da yorumlara bekliyorum. Beyza, biz senin videona konuk olmak istiyoruz. Seninle video çekmek istiyoruz. Tabii ki evet derim. Neden hayır diyeyim? Belki de hayır derim. Bilmiyorum. O zamanki <laughs> ruh halime göre değişir. Fakat siz yine de yazın. Tamam. Bitiriyorum artık. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Burada çıkan video tıklayarak son videomu izleyebilirsiniz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.